Hepinize merhaba benim kedi tatlarım. Şu an Mina'nın şeyini yapacağım. Önce oyunun sesini kapatacağım ki sesini duyulsun. Genellikle Brawl Stars videolarında sesini duyulmuyor. İşte bunu kazanırsam Mina kutusundan üçüncüsünü açabileceğim. Evet, doğru duydunuz. Bayağıdır Brawl Stars'a girmediğim için. Başlıyoruz. Ha zaten bunda Mina on bir seviye olduğu için ben Mina'yı seçeceğim burada. Mina olmasaydı kesinlikle gider em, em, Sutu gibi şeyler seçerdim. Edgar hariç. Bir de Xander falan. Bunları seçerdim ben. Frank de var. Frank. Bir de Spike. Başta. Ya. Ya dur ya, ben neden Emz almadım ki? Emz daha mantıklıydı şu an.
Minha meta é dez de dez.
Hem oradan hızlıca vurabilirdim yani.
Nove e meio nem rola.
Şu an kendimi çok mal hissediyorum. Aa, hadi. Ama hala şey onlarda. O yıldız. Gidin. Oha.
You step, I fall.
Kaybettik abi yüzde yüz.
Fair warning.
Ben de kötü. Biraz ölmez umarım. Ölmezse sevinirim ben. Frank buraya gelme. Frank çok özür dilerim. Ben seni öldürdüm. Ama buna mecburdum.
Só mais uma roda. Bora.
Sonra sonra var. Saat. Ya ben niye edit şarkı söylüyorum? Öleceğim zaten. Ağzını sıçayım ya. M seçsem daha iyi olurdu. Bir dakika, kesinlikle M seçeceğim ya. Abi olmayan beynim, şaka şaka. Yani ben neden böyle bir hata yaptım ki? Emzi alıyorum direkt. Bu da Piper. Abi Shelly'nin yeni ikonu çok kötü. Nasıl Colt? Olamaz. Öldüm arkadaşlar ben şu an Swarm. Uçurtma ödevim vardı. O yüzden bu video bu saatte falan geldi.
I'm only here for the trophies.
Bu arada yaşım kaç diye merak ediyorsanız on.
Umarım ki merak ediyorsunuz. Hop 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 git. Gitsene git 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 dedim sana ben değil mi? Ben sana ne dedim? Ne dediysem onu yaptım tamam mı? Şöyle şuraya bakayım.
Hashtag winning.
Ay bu kendi beni öldürmek istiyor. Ben azıcık arka planda mı kalsam? Yok ya. Arka planda kalamam. Zaten kendi yakından vuran bir karakter. Kıstırma birimlerini yapabilirim. Yani kıstırma aksesuarı. Neden onlar aksesuar Allah'tan varmış. Aa, korkudan altıma ettim. Bu nasıl? Gerçek zamanı bekle. Ben zaten hiper bastı. Orada kendiyle bir fark attı. Mina onu öldürdü. Nelerin yaşandığı belli olmuyor. Ben Grom'a saldırdım. Grom öldü. Ondan sonra kendime savaştım. Kendisi bir yaptım. Yani ulti. Ben maçta. Maçta sayılırım da futbol maçında değilim. Futbol maçında değilim. Ama hala bizde. Tamam.
I'm only here for the trophy.
Oğlum git git.
Hashtag no filter.
Hemen şunu da atalım. Nerede e, Mina'ya bir tebrikler atacağım. Olmadı. Grom da öyle. Başka tebrikler atamıyor muyum? Al. Acaba ne çıkacak? Ya, yedi. Aa. Ne? Aa. Ama ben ya yeter yeter, bende olmayan şeyler vermeyin artık. Grafiti Mina ne alaka? Yeter, bende olmayan şeyler çıkıp duruyor, ağlayacağım. Bok çıkacak. Gizemle bir hiçbir şey çıkmayacak. Tahmin ediyorum abi. Tahmin ediyorum. Tamam. Ha doğru, bir tanesini kaybetmiştim ya. Gelin sizler de bir tane de aynı tura atalım. Zaten herkes Mina olacak bunda. Her zaman değişiyorsa Mina olmayabilir. Evet herkes değişiyor. Bazılarında Mina mı var?
Din, din, dom, o rap é o som.
G G do. We have not the soul. Hop hop. Doşalım abi. Mina, oradaki Mina ne yapıyor acaba? Mina Mina'yı öldürdü. Çok mantıklı bir yerden.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Aa.
Dondurma niye yapacağım biliyor musun? Okul eviye.
Burada bekleyeceğim. Aa. Onun ultisi var, onun ultisi var. Ben daha bir kişi. Azra bırak onu. Şu an kardeşim odaya daldı. Uçurtma ödevimle oynuyor. Bırak Azra, bırak. Ya bak o benim için şu an çok önemli. Daha uçurmayacağız bile. Mahvedecek, daha fotoğrafını bile çekmedik, öğretmeni açacağız. Hazır niye almadınız diyeceksiniz. Ee, hazır almamın sebebi öğretmen kural koydu. Bak o kadar uğraştım. Tüm saatimi ona harcadım neredeyse. Zaten ben sadece babama yardım ettim. Dedem de yanımdaydı aynı zamanda. Canım dedem çıtaları almış. Çok teşekkür ederim ona. Aa, aa, ya.
Ne oldu?
Ya hiçbir şey olmadı Azra, hiçbir şey olmadı. Videonun içine etmeyi bırak da. Azra videonun içine ediyorsun şu an.
I bring the flavor.
Ya bende olmayan şeyleri veriyor bu kutularda hep. Hatta şu an Boombox videosu gelmiş midir bilmiyorum ama. Ne seçeyim şimdi? Şimdi yine de oynayalım bir şeyler. Um, savaş topunu seçeceğim. Dur. Dur. Abi kostümüm de çok kötü. Yeter. Ha şu vardı. Tamam. Oynayalım. Hızlıca öldürürüm adamları bunlar. Aha. Yarama, yaram öldürüm ne zaman ya. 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 <laughs> Gel buraya pembe bebeğim. Hop. Hiç bana yaklaşamazsın bu arada söyleyeyim. Çünkü ben sonuçta bir şey diyeyim. Ve Shelly'den korkmanız gerekiyor abi. Yakından vurursa yani geberiyoruz da zaten bir şey olarak öldüğümün farkına vardım. Çünkü ölmüşüm. Ya durun ben bir kendi odama geçeceğim. Kendi odama geçeceğim. Ay durun odama geçmem hemen. Üf, yatak odasından odama geçtim. Ve şu an çok kötü şeyler yaşanıyor. Mesela bizim kardeşimiz yakınlaştığımız gibi hop. Hayır ya hayır ya on yedi ağzına sıçacağım şimdi bu oyunun.
Neyse en azından puan al. Benim kaç biletim var lan? Kaçıncıyım şu an? Oo, tamam güzel. Tren taktiğini mi uygulasam? Yok abi, tren taktiği beynim maalesef şu an ben tren taktiği. Şu iki. Ha dur tamam. Tamam tamam oluyormuş oluyor. Den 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 den. Ya nerede Trank? Ben sana demedim mi eve erken geldin lütfen? Karın ve kardeşlerin yanında değil mi? Ya ben bunu mu seçtim? Sinirden öleceğim ya. Hadi bari kazanalım. Abi Shelly'de olan şeye bak. Bunlarda olan şeylere bak. Kaçarlar ki bunlar. Bunlar kaçar kaçar. Güçlerine bak. Güçlerine. Tamam zaten şu o kaç kaldı? O kaç. Onun gibilerini görüyorum. Ya Shelly karınca öldürdün. Günah kazandın Shelly. Arkadaşlar Shelly karınca öldürdü daha demin bir tane. Ya oyunun ayarlarına başlayacağım şimdi. Baksana sen şu boktan puanıma. Ya, ya abi ama lütfen ya. Lütfen. Bak lütfen lütfen. Lütfen. Ağzına sıçayım. Son biletimde de bir şey yapacağım. Bunu da ıı, ne yapacağım? Ya benim jetpack'im yok. Ya ağlayacağım ya. Diğer hesapta mı vardı o? Durun ben bir diğer hesaba bakayım. Diğer hesaba geçeyim arkadaşlar. Ya tamam anladık be. Yok burada da yok. Burada da yok. Durun geçiyorum ya. Ya bana niye çıkmıyor, herkese çıkıyor. Hadi bari şuradan kaykayı seçelim de bir daha seçtiklerinde kaçalım. Kaykay gücü seçili değil mi? Tamam. Sinirden patlayacağım şimdi.
Ya oraya gitme. Bastırmadan seçebilir miyim? Bastırmadan seçeceğim. Seçeyim. Yok, piknik enter. Ben normal savaş topumu oynuyorum şu an. Çıkacağım bak şimdi böyle. Attım gitti vallahi. Ya oradaki turda orada niye? Aa, kafamı duvara tuttum. Orada niye bu kadar iyi oynamıyor? Neden? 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 Neden adam öldürdüm? Bu nasıl iş? Bana at, bana at. Pas ver, pas ver gerizekalı. Aa. Orada niye bu kadar iyi oynayamıyorum acaba? Bu. Bana kredi ver de rahatlayayım. Oy bana kredi ver rahatlayayım artık. Ağlayacağım bak oyun. Buradaki savaş topu. Ya dokuza geldim. Berlino. Bu arada Friday Night Funkin' videosu çekmemi ister misiniz? Hani bence atayım ya. Atayım atayım değil mi? Atayım. Bak kaykayımla üstüne bir atlarım. Ondan sonra sana bir vururum ölürüm. Şöyle. Aa, Frank'ın Evet. Zaten izliyorum. Hepiniz sinirlendim. Tekrardan kaçıyorum ben de. Tekrardan yapalım. Evet. Valla en iyisini ben almışım. Aa durun. Durun ya. Boombox'u açmayacağım ya da şimdi. Onu part dörde saklayacağım tabii ki de. <laughs> Neyse bir videonun sonunda bu kadardı. Hepinize görüşürüz benim canişko arkadaşlarım. Yani kedi dilli tatlısı arkadaşlarım. Zaten bu videoyu yayınladık. Bu video hazırlanırken ben de Boombox part dördü çekmeye başlayacağım. Görüşürüz.